Güle güle.
Ben korkuyorum.
Korkma Şirin. Yanında biz de varız.
Çok rahatlattın, sağ ol Fettah.
Ayıpsın Şirin.
E sen daha önce de tanıyor muydun bu adamı? Ne zaman evinin önünden geçsek hep kötü kötü bakar. Bana ne dedi biliyor musunuz siz? Ne? Bir daha gelme keserim dedi. Bu mu? Bence beni. Bir de arka bahçede neler vardı biliyor musunuz? Çakılar, ondan sonra balta, ondan sonra kemik de vardı. Allah! Ya tamam Şirin ya, anladık. E ne yapacağız abi?
Bence hiç bulaşmayak ha. Şirin de bulaşmayak diye. Değil mi Şirin?
Ee, olur mu arkadaşlar ya? Yakışır mı bana? E, bence yakışır. Olmaz, ben de mahallemde seri katil istemem. Ne yapacağız peki? Telefonun yanında mı? Yanımda. Ver.